Minişler Pet Shop'ta. İyi seyirler. Hadi gel kızım. Geliyorum anne. Merhabalar. Merhabalar. Aa, biz buraya kızıma bir tane hayvan almaya geldik. Aa, tamam. Bu arada bakım yeri de var. Ha, tamam. Ama öncelikle rezerve ettirmiş miydiniz? Ee, hatırlamıyorum. Ad- adınız neydi? Adım Elmas. Son kayıtlarıma bakmam lazım. Allah. Ay. Ben vereyim. Son kayıtlarımda Elmas adında biri gözükmüyor. O yüzden siz rezerve ettirmemişsiniz. Evet, ben de aradığımı hatırlamıyorum. Tamam, o zaman rezerve ettiren kişileri beklemek zorundasınız. Aa, pekala. Gel kı- kar- kızım. Konuşamadım. Tamam abla. Ay anne demek istemiştim. <laughs> Çukurt. Merhabalar. Merhabalar. Ah, ben Kabuk Bey. Benimle rezerve ettirmiştiniz. Evet, hatırlıyorum Kabuk Bey. Siz hayvan almaya gelmiştiniz. Evet. E, hanımefendi çekilirse bakacağım hayvanlara. Ah. Pekala. Ee, şu kunduz minişi beğendim. Kunduz mu? Hangi hayvan olduğunu hatırlamıyorum şu an. Hmm, tamam. Ah, ben yardımcı edemiyorum. Benimle ödüyorsunuz. Pembiş Hanım. Müşteriniz var. Aa, geliyorum. Hangi minişi istemiştiniz? Allah. Çok pardon. Ah, şuradaki mavi hangi yaratık olan işte hayvan. Aa, tamam. Bu değil mi? Evet. Tamam, ben bunu bakıma yönlendiriyorum. Bakım ister misiniz? Ha yok, evde yaparım. Tamam, o zaman ödemeye geçebilirsiniz. Allah.
Hayvanınızı alın. Ay, hayvan almış gidiyordum ya. İnsanlık hali. Minişlik yani. Pekala, bu tek hayvan kaç lira? Bir tane hayvan yüz elli lira. Oh, çok pahalı, her neyse. Pekala, gidebilirsiniz. Ah, teşekkürler buradan alım yaptığınız için. Bir şey değil, bay bay. Başka alacak biri var mı rezerve? Birkaç tane daha var. Aa, mesaj attılar. Bir tanesi gelmiyormuş. Tamam, çünkü burada kaç saattir bekliyoruz. Üzgünüm ama rezerve ettirmeniz gerekiyordu. Bunu bilmiyor olabilirsiniz. Her neyse. Ben geldim. Ah merhaba, ben rezerve ettirmiştim. Adım Aksalot. Tamam, hangi minişi istiyorsunuz? Ah, e, Pembiş Hanım. Ah, Aksalot Hanım, sizinle görüşmüştük geçen sefer. Hangi minişi istediğinizi hatırlamıyorum. Şuradaki kuğu minişi istiyordum. Bana çok benziyor. Aha, pekala. Bakım yaptırmak ister misiniz? Sağ olun, gerek yok. Pekala. Ödemeye geçebilirsiniz. Allah, gel bakalım kuğucuğum. Çok düşüyor bu. Ah, kuğu biraz ayakta durma problemi var. Her neyse, çok tatlı. Tamam, bir tane miniş yüz elli lira. Bakım yaptırsanız e, üç yüze geliyordu. Ah, tamam. Fışt. Teşekkür ederim. Görüşe, görüşürüz. Teşekkür ederim. Bay bay. Son iki kişi kaldı. Merak etmeyin. Pekala. Hadi gel kızım. Merhabalar. Aa, pardon, bir kişi demek istemiştim. Ay. Merhabalar. Ee, sizinle daha önce rezerve yaptırmış mıydım? Yok, ben buraya ilk defa geliyorum. O zaman e, arkanızdaki kedi miniş, yani pardon, Elmas Hanımlardan sonra geleceksiniz. Kaç miniş kaldı? Bir min, ay, sizin için iki, Elmas Hanımlar için bir miniş kaldı. Ah tamam. Beni daha önce alsanız olmaz mı Elmas Hanımlardan? Ah, olmaz öyle bir şey. Onlar kaç saattir bekliyorlar. Evet, ne? Ne şey daha önceliği, biz iki saattir bekliyoruz. Pekala ama benim de kızım var. O yüzden. Bizim de kızımız var. Pardon, sizin e, kardeş zannetmiştim.
Of. Anne bak, şuradaki sarı kedi miniş çok beğendim. Tamam tatlım, sıra gelince alırız. Tamam. Merhaba. Ee, Ben rezerve yaptırmıştım. Aa evet, Vanilya Hanım. Evet. Ee, şey. Ben şuradaki kedi minişi alacağım da. Ay. Pekala Pembiş Hanım. Geldim. Merhaba, hangi e, istersiniz? Şuradaki kedi miniş pembe. Tamam. Alın. Teşekkür ederim. Bakım ister misiniz? Allah. Yok. Tamam. yüz elli lira. Pekala. Çık. Teşekkür ederim. Bay bay. Sıra bizde mi artık? Evet, tam sizde şu an. Oh sonunda. Pekala ama ben orada olmam lazım. Acelemiz var. Üzgünüm ama maalesef o kadın e, yani Elmas Hanım kaç saattir bekliyor. <sighs> Gel kızım. Ne almak istersiniz? Hmm, ne istersin tatlım? Şuradaki sarı kediyi. Ne? Ama onu ben istiyordum. Bana ne? Ben de sıra. Bunu alacağım. Pe- pekala. Hey, onu ama benim kızım alacaktı. O kıza layık değil o. Benim kızım istiyordu. Hanımefendi, daha çok sorun ister, yani çıkarırsanız sizi dışarı atmak zorunda kalacağım. Gel kızım, biz başka pet shop'a gidelim. Olur anne. Ben o kediden çok istiyordum. Ah, o kadar da sorun etti. Evet. Alın minişinizi. Çok tatlı. Anne çok güzel. Evet tatlım. Ödemeye geçebilirsiniz. Bakım ister misiniz? Olur. Tamam. Pembiş Hanım bakım istiyorlar. Kediyi bana getirin ya da işte hangi hayvansa. Bakıma başlatıyorum. Bir süre sonra. Bakım bitti. Kediniz çok sağlıklı. Alabilirsiniz. Ah, teşekkür ederim. Ödemeyi yapayım. Kaç lira? Bakımla beraber üç yüz lira. Tamam. Çık. Teşekkür ederim.
Ah. Bay bay, çok teşekkür ederim. Biraz beklettim ama. Sorun olmaz. Gel kızım, minişimizi alalım. Bay bay, teşekkürler. Miniş videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.